Her işin ALLAH'A adanması lazım. Çay içiyorsan ALLAH'A diyeceksin. Sohbet ediyorsan ALLAH'A diyeceksin. Seviyorsan ALLAH'A diyeceksin. Cihat yapıyorsan ALLAH'A diyeceksin. Bir şey alıyorsan ALLAH'A diyeceksin. Araba alıyorsun mesela. Ya Rabbi sana adadım diyeceksin. Ev alıyorsan ALLAH'A diyeceksin. Eş alıyorsan ALLAH'A diyeceksin. ALLAH'A adarsan Allah seni sever. Ve tecellisini sana hayırlı hale getirir. Sen ALLAH'A adamıyorsun. Araba ne? Allah'ın tecellisi. Sen ama ALLAH'A adamıyorsun. Allah o arabayı hurdaya çevirir. Bereketini görmezsin. Eş alıyorsun, putlaştırmışsın, ALLAH'A adamamışsın. Sana canavara dönür o, başına bela olur. Yemek yiyorsun, ALLAH'A adamıyorsun. Başına bela olur yemek. Hasta eder seni. ALLAH'A adamak, her şeyi ALLAH'A adamak lazım.